Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle bir son zamanlarda yaptığım en iyi özellik videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ekim'de yeni bir Brawl Talk geliyor. Bu Brawl Talk'ta oyuna neler gelebilir buna bakacağız. Yaklaşık 50-60 tane konsept aldım. Bayağı uzun bir video olacak. Gerçekten konuşmaya da vaktim olmayacak arkadaşlar çok fazla. Her neyse ama bu video arkadaşlar bir kota koyuyorum. Eğer bu video arkadaşlar 3 gün içerisinde 800 like gelirse sonraki konsept videosuna 80 tane, 1000 like gelirse de 100 tane konsept alacağım. Hadi bakayım arkadaşlar. O yüzden like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Her neyse o zaman en hızlı şekilde videomuza geçelim çünkü bayağı bir konsept var. Evet arkadaşlar, cipsinizi kolunuza aldığına göre hemen şekilde başlayalım çünkü 8 dakikaya zor sığdıracağım gibi geliyor. Evet, ilk konseptimiz arkadaşlar Chaos Showdown hesaplaşmaya gelen yeni bir mod arkadaşlar. Zaten Cadılar Bayramı güncellemesinde de geçen sene böyle bir hesaplaşma modu gelmişti. Karanlık mapler o zaman gelmişti zaten abi. Şimdi bu Chaos Showdown ne diyor abi, hemen sizlere okuyayım. Şimdi 20 player girebiliyormuşuz. 20 oyuncu da daha normal hesaplaşma haritalarına göre daha büyük bir map arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar sizde olmayan yıldız gücü ve aksesuarlara girebiliyorsunuz. En enteresan özelliği arkadaşlar 2 aksesuar 2 yıldız gücü birlikte girebiliyor musunuz? Gerçekten enteresan. Mesela arkadaşlar El Primo ile girdin ya, ultini attığı zaman hem hızlanacaksın hem rakibe böyle alev vereceksin. Hani hangi karaktere daha iyi gider bu Chaos Showdown? Yorumlar kısmına yazın. Mortis'e çok iyi gideceğini düşünüyorum ben abi. Hani iki tane aksesuar buton yan yana olacak. Cidden bayağı efsane ama oyunun dengelerini bozacağını düşünüyorum. Kupa sistemine baktığımız zaman arkadaşlar kupa sistemi normal hesaplaşma modlarıyla aynıymış. Cidden abi hangi karakter daha iyi gider yorumlar kısmında belirtin. Yani hangisi daha güçlüdür cidden merak ediyorum. Sıradaki konseptimiz arkadaşlar sezonlara gelen yeni bir görev konsepti. Şimdi yukarı kısma baktığınız zaman arkadaşlar Rewards Quest ve yanında Missions diye bir yer var. Bu Missions'ta arkadaşlar sezonluk görevler var ama bu daha artık hani çığırından çıkmış zorlukta görevler. Yani bir günde bir haftada yapılacak değil. Tüm sezon boyunca zor yaparsınız arkadaşlar bunları. Mesela örnek vereyim, bir tanesinde 3'e 3 onlarda 3 tane 300 tane galibiyet kazanıyor. Kazandığı zaman 50 gem verecek sizlere. Yani arkadaşlar ödüller çok iyi. Bir rozet paketi, 3 mega kutu ama abi dediğim gibi hani bayağı zorlu görevler. Ha, bu görevleri sırf kasmazsınız ama hani galibiyet aldıkça bunlar da arkadaşlar böyle 200'e kadar gelirsin, 100 tak kendi kasarsın, 50 elmas alırsın gibime geliyor. Sırada arkadaşlar biliyorsunuz ki Jessie'ye bir smile geldi ve demiş ki abi bu adam da diğer Piper'a da smile gelebilir demiş. Bu gerçekten artık hani bayağı güzel oldu. Şunun Piper'a düşenler bir yorum kısmına yazarak çok sevinirim arkadaşlar. Bayağı güzel olmuş bu. Sırada Jackie'miz var. Yine arkadaşlar Colt şeyle Jessie smile gelmiş de Jackie ve Piper'da gelirse cidden güzel ama biraz birazcık abartı olmuş ama bayağı güzel olmuş ama birazcık abartı olduğunu düşünüyorum. Ve sırada en iyisi var arkadaşlar. Burada Sprout'un Smile'ı gerçekten Piper ve Jackie'ye bin basacağını düşünüyorum harbiden. Ama Piper'ın harbi güzel olmuş arkadaşlar. O gelirse bayağı iyi olur. Her neyse.
Sırada arkadaşlar emojiler var. Gördüğünüz gibi kostümlere göre emojiler. Mesela arkadaşlar sen bir tane kostüm aldın. Atıyorum az önceki işte Aşklı Piper, ne Aşklı Piper değil de Aşk Meleği Piper gibi bir şey. Mesela sen Aşk Meleği Piper aldın abi. O kostümü aldığın zaman sana ücretsiz olarak iki tane yeni emote verecek. Mesela burada kostümlere göre bayağı emotlar yapmış adam. 8 tane emote yapmış da bunlar birazcık fazla arkadaşlar. Her kostüme 2 tane emote yapsalar cidden efsane olacağını düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi El Primo'nun kostümlerine arkadaşlar El Rey Primo, işte El Biron gibi kostümlere emotlar yapmışlar. Bunların da bayağı şekil olduğunu düşünüyorum ama kostüm almayınca muhtemelen emotları da kullanamayız. Her neyse arkadaşlar, sırada mesela karakterleri, yani pardon kostümleri aldığınız zaman arkadaşlar bunların animasyonları değişecek diyor bu konsepte abi. Mesela en üstte Brawl Pass kostümü olduğu zaman arka planda Brawl Pass işaretleri var. Hepsinde mavi ve kuru kafa var abi. Yani bunların bence bir değişmesi, bir remodellenmesi gerekiyor. Mesela bir yıldız puanıyla kostüm aldığı zaman arka taraf pembe, çok güzel olmuş bence. Ve Supercell Make kostümü aldığı zaman arkadaşlar arka taraf kırmızı, Supercell Make logosu var. Ya bence bu remodeller gelirse arkadaşlar, bu zaten Ekim'de muhtemelen bu karakter çıkma anları değişecek diye düşünüyorum ama hani bilmiyorum arkadaşlar, bunlar da cidden remodel arası çok güzel olur. Evet, sırada arkadaşlar bir kostüm önerisi var, kostüm ideyası. Burada arkadaşlar Surge var, Pikachu Surge yani gelebilir arkadaşlar, bilmiyorum yani Pokemon'la bir işbirliği yaparsa Brawl Stars ki düşünmüyorum ama zaten bir tane şirket yapmıştı arkadaşlar, ismini unuttum ama hani yaparlarsa böyle bir Surge kostüm gelebilir, cidden güzel olduğunu düşünüyorum. Sırada arkadaşlar yine bir kostüm ideyası var, bu da Shelly'nin kostümü. Şimdi arkadaşlar bu kostüme dikkatli bir şekilde bakın, adamlar bir de bunun maç üzerinde konseptini yapmış. Bu kostüm ismi arkadaşlar neydi unutmam ama Mecha Shelly gibi bir şey olabilir. Her neyse gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da maç içerisinde görüntüsü cidden efsane duruyor ama 10 üzerinden bir B6 falan yani o kadar da güzel değil ama güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bayağı fazla emojiye bakacağız. Burada arkadaşlar bayağı fazla emoji var. Buradan sonra da bayağı emoji var. Gördüğünüz gibi az önce demiştik ki kostümlere emojiler gelebilir. Mesela arkadaşlar Shelly'nin, Nita'nın, Colt, Bull, Jessie gibi karakterlerin emojileri. Mesela bir Jessie'nin en alttaki ilk emojisi bayağı güzel duruyor. Yani bu kostümleri aldığı zaman arkadaşlar dediğim gibi birer tane emoji gelirse, Supercell bizlere bunları verirse cidden çok iyi olur. Sırada arkadaşlar dediğim gibi diğer emojiler var. Bunları enderliklere göre sıralamışlar. Mesela altın Barley, büyücü Barley, işte turtacı Barley. Mesela bu ekrandaki en iyi emoji arkadaşlar bence Rico'nun emojisi, şu şey var ya, muhafız Rico. O emoji çok güzel, bir de kral Rico çok güzel. Bu kostümleri arkadaşlar aldığınız zaman Supercell hediye olarak birer tane verirse maç esnasında kostümüyle birlikte bunları kullanabiliriz. Sırada arkadaşlar yeni bir grubumuz. Aa bak, Piper her sahnede çok güzel duruyor. Harbiden çok güzel duruyor. Bak yine kalpli malpli bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Mesela Ultra Sonunaj Jacky de çok güzel, o bende var zaten. Umarım gelir de yani. Gördüğünüz gibi daha sonra Frank'in emotları da bayağı güzel. Pam'in zaten bir tanecik kostüm olduğu için Pam'in bir tanecik emotu var. Ama dediğim gibi Piper emotları bayağı güzel olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar son emot şeyimiz herhalde. Brown emotlarından en iyisi bence arkadaşlar Mavi olan ismini unuttum. Dynamite'larından hangisi olduğunu arkadaşlar yorumlar kısmına yazın. Mesela arkadaşlar 8 bitin emotunu bayağı sevdim. İşte neydi lan onun adı? Virüs 8 bitin emotunu bayağı sevdim. Bu onun arkadaşlar bütün emojileri çok güzel gerçekten. Hepsi neredeyse mecha bu olduğu için. Horus Bo da çok iyi abi. Demonic Bo zaten yakında gelecektir. Ekim'de gelecek muhtemelen Demonic Bo da arkadaşlar. Gerçekten bu emotlar o gelirse oyunun bayağı güzel olacağını düşünüyorum ve kostüm satın alımlarında bayağı bir çoğalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süremiz çok az kalmış. O yüzden hemen şekilde göstereceğim. Burada arkadaşlar kostümlere getirilen remodeller gözüküyor. Mesela Leon'un, Piper'ın, Crow'un gibi atış mekaniklerinin işte efektlerinin değişeceğini gösteriyor arkadaşlar. Sırada yine düşebileceğiniz bir kostüm var. Parfumes, yani yeni getirilen Gift Shop kostümüne bence 1000 basacağını düşünüyorum. Sırada arkadaşlar şampiyonluk mücadelesindeki ödüller 300 yıldız puanı, 300 altın, 30 elmas olarak buraya girmişler. Yani bu şekilde olursa bence çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü o kadar galibiyet kazanıyoruz. Bence adam akıllı ödüllerin verilmesi gerekiyor arkadaşlar. Sırada Jackie'nin kostümü var. Gördüğünüz gibi Sense Ram Jackie diyor. 10.000 yıldız puanı karşılığında yıldız dükkanına satın alabileceğimiz bayağı efsane bir kostüm. Sırada arkadaşlar BB, Elf BB var. Zombie zaten gelecek. Bu da cidden bayağı güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Son kostümümüz arkadaşlar Dynamike'ın bilim adamı Dynamike gibi bir kostüm var. Gerçekten bu da mük bir kostüm abi. Gerçekten mükemmel bir bölüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Birazcık süre yetiştiremedik ama son zamanlardaki videolar sürekli bu şekilde süre yetiştiremiyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bence abone olun yani. Dediğim gibi arkadaşlar iddiayı unutmayın. 800 like ve 1000 like gelirse daha fazla konsept alacağım. Kendinize bir gün görüşmek üzere ve bay bay.